Kahvaltı yapıldı, bulaşıklar yıkandı. Bunları da yıkadım, kurudular. Az sonra dolduracağım onları. Ve hamurumu da yoğurdum.
Nasıl? En
Lidl'a uğradık. Oradan aslında çok bir şey almadım. Ekmek aldım iki tane. Yumurta. Ve iki tane süt aldım. Ve toplam yok, iki tane daha ufak ekmeklerden aldım. Toplam altı euro kırk bir sent tuttu. Ve bunu kaldırdım.
Die doos die daar staat ze roze.
Oh ja, heb ze nou roze?
Dat doet ze. Ik zie, jij weet ook niet wat ze wil, hè.
Nee.
Ze hebben mij die boer metgenomen, die had ik voor kerst een hele mooie witte.
Ja?
Ja.
Merhabalar, ben yine Action'a uğradım. Orada biraz size çekim yaptım ve şimdi aldıklarımı size göstereceğim. İlk önce koskocaman, beni görüyor musunuz? Koskocaman, um, ne diyor şuna? Kocaman bundan aldım. Türkçesinin ismini bilmiyorum. Şöyle gözüküyor. Bunun fiyatı sekiz euro ve yetmiş dokuz sent. Böyle gözüküyor. Bir açayım. Altında da çekmecesi var. Böyle. Ve elektrik diş fırçası için üstünü aldım. Bu da iki doksan dokuz. Oğluma diş fırçaları aldım. Evde bulunsun diye. Bu da tanesi bir euro on sent. Mektup için. En büyüğünü aldım evde bulunsun diye. Arada sıra lazım oluyor. Bu da seksen sent. Ve oğluma üç tane kitap aldım. Boyama. Bu da sticker. Böyle gözüküyor. Bu da sticker. Böyle gözüküyor. Bir de alfabet öğrenmek için. Bir de boyama, çizme için kitaplar aldım. Bunlar, bunlar seksen sent tanesi. Bir de bizde bundan yoktu. Ateş ölçmesi. bir euro elli sent bu da. Bu kadar aldıklarım Action'da. Ve ondan sonra Kruidvat'a uğradım. Kruidvat'tan üç tane oje aldım. Şunun iki tanesi uzun kalıcı oluyormuş. Öyle yazıyor. Bir tanesini önce sürüyorsun. Şunu base coat. Bu da top coat. Tanesi bunun iki altmıştı. Ve bir tane daha renk aldım. Gel nail polish. Bu da sıfır altı Frosted Kiss. Bu da bir yetmişti. Denemek için aldım. Ya başka bir şey almadım. Bu kadardı.